Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Aziz kardeşler, Rabbimiz bizleri öyle bir rahmetle kuşatmıştır ki, insan olarak taşıdığımız her nimet aynı zamanda bir sorumluluğu da beraberinde getirir. Bedenimizdeki her bir eklem, her bir uzuv, hareket eden, tutan, gören, yürüyen her şey Allah'ın bize bir emaneti, bir nimetidir. İnsan bazen düşünmez, elimizin açılıp kapanmasını, dizimizin bükülmesini, boynumuzun çevirebilmeyi, hatta nefes alıp verirken göğsümüzün genişlemesini bile fark etmeyiz. Oysa bunların her biri nimettir ve nimetin olduğu yerde de şükür gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildiriyor ki, her biriniz her bir eklemi için bir sadaka gerekir. Her bir tesbih subhanallah bir sadakadır. Her tahmid elhamdülillah bir sadakadır. Her tehlil la ilahe illallah bir sadakadır. Her tekbir Allahu Ekber bir sadakadır. İyiliği emretmek bir sadakadır. Kötülükten sakındırmak bir sadakadır. Kişinin kuşluk vakti kılacağı iki rekat namaz ise bunların hepsine kafidir. Yani yeterli gelir. Sadaka sadece cebimize çıkan para değildir ki. Allahu Teala bizlere çok daha geniş, çok daha kolay yollar açmıştır. Bir insan Subhanallah dediğinde Allah'ı her noksanlıktan tenzih ettiğine sadaka vermiş olur. Elhamdülillah dediğinde verilen nimetleri fark edip hamd ettiğinde sadaka vermiş olur. La ilahe illallah dediğinde kalbini tevhide bağladığında sadaka vermiş olur. Allahu Ekber dediğinde Allah'ı her şeyden büyük bildiğine sadaka vermiş olur. Sadece dilimizle değil, bir iyiliğe teşvik ettiğimizde bir hayra vesile olduğumuza sadaka vermiş gibi oluruz. Bir kötülüğe engel olmaya çalıştığımızda, yanlışın önüne set çektiğimizde sadaka vermiş gibi oluruz. Bakınız kardeşlerim, İslam bizlere ağır yük yükleme dini değildir. Aksine hayatın her anını sevaba çeviren bir rahmet yoludur. Yeter ki kul farkında olsun, niyet etsin, şükür halinde yaşasın. Ve şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte bizlere verdiği büyük müjdeye geliyoruz. Kişinin kuşluk vaktinde yani duha namazı kılacağı iki rekat namaz bütün bu sadakaların yerine geçer. Yani bedenimizin her bir eklemi için vermemiz gereken şükrü, dilimizle yaptığımız tesbihleri, hayra vesile olmayı, kötülüğe engel olmayı iki rekat kuşluk namazı ile Allahu Teala kabul buyurur.
Bu ne büyük kolaylık, bu ne büyük bir rahmettir, bu ne büyük bir müjdedir. Rabbim bizleri bu müjdeden mahrum bırakmasın. Az amelle çok sevap kazanan kullarından eylesin. Nimetin farkında olan, şükrü hal ile yaşayan kullarından eylesin. Amin, amin, amin. Ve ahirun davana elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Tamam, selavat.